Merhaba arkadaşlar. Lezzetin Adresi YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iki tane farklı tavada lavaş ekmek tarifim var. Biri döküm gözleme tavası, diğeri de normal klasik evlerde bulunan yapışmaz bir tava. İsterseniz şimdi hemen tarifin yapılışına geçelim. İlk önce hamurunu yaparak başlıyorum. İlk önce yoğurma kabımın içerisine 1 yemek kaşığı maya, üzerine de 1 yemek kaşığı şeker ekliyorum. Daha sonra üzerine 1 su bardağı ılık su ekliyorum. Mayanın çözülmesi için şöyle bir karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra azar azar unumu ekleyeceğim. Toplamda 5 bardak un kullandım. Bu unun markasına göre değişiklik gösterebilir arkadaşlar. 5 veya 5,5 kullanabilirsiniz. Unu ekledikten sonra üzerine 1 tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Spatula ile hamuru şöyle bir toparlıyorum. Unu azar azar ekliyorum. Hamurun katı olmasını istemiyorum arkadaşlar. Hamur katı olduğu zaman lavaş ekmekler sert oluyor. Bu yüzden şöyle ele yapışmayan yumuşak bir hamur yapalım. Malzeme listesini de ayrıntılı bir şekilde açıklama kısmına ekliyorum. Oradan bakabilirsiniz. Kalan unu da ekledim. Tekrar toparlıyorum. Güzelce elimle yoğuruyorum ve üzerini kapatıp mayalanması için biraz bekletiyorum. Yumuşaklığını da şöyle sizlere bir göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi yumuşak bir hamur yaptım. Şimdi üzerini kapatıp mayalanması için dinlendiriyorum. Hamur çok güzel bir şekilde mayalanmış. Üzerini açıyorum arkadaşlar. Tezgahımın üzerine birazcık un alıp biraz da tezgahın üzerinde yoğuruyorum tekrar. Maya kokusunun çıkması ve pürüzsüz bir hale gelmesi için. Şöyle büyük bir beze yapıyorum. Daha sonra kesme kartı ile kesip küçük bezelerimi hazırlayacağım. Bezeleri tavanın büyüklüğüne göre ayarlayalım arkadaşlar. Kullandığınız tava küçük bir tava ise ona göre ayarlarsınız. Bezeleri hazırladıktan sonra bir kenara alıp üzerini kapatıyorum kabuk bağlamaması için. Bezelerin tamamını hazırlayıp kenara aldım. Şimdi ilk bezemin altına ve üstüne un ekleyip oklavam ile açıyorum. İnce bir şekilde açıyorum. Daha sonra pişirmeye geçeceğim.
İlk önce döküm gözleme tavasında pişireceğim arkadaşlar. O tava biraz daha büyük olduğu için ekmeğin boyutunu biraz daha büyük açıyorum. Şöyle inceliğinde bir göstereyim arkadaşlar sizlere. Gördüğünüz gibi ekmeği açtım. Şimdi tavaya geçiyorum. Gördüğünüz gibi tava bu şekilde arkadaşlar. Kenarı ince. Oklavayla sermesi kolay oluyor. Ağır bir yapısı var. Bu tavayı internet üzerinden aldım. İsterseniz siz internet üzerinden veya züccaciye mağazalarında da bulabilirsiniz. Kulpu da bu şekilde seyyar. Çıkartıp fırında da kullanabilirsiniz. Ben fırında kullanmadım. Gözleme yapıyorum, lavaş yapıyorum, kuru yufka yapıyorum ve çok memnunum arkadaşlar. Şimdi ocağı yakıp tavayı ocağın üzerine alıyorum. Kalın bir yapısı olduğu için önceden biraz ısıtıyorum. Isıttıktan sonra ekmeği üzerine alıyorum. Gördüğünüz gibi sermesi çok kolay oluyor. Kenarı ince olduğu için. Isıyı eşit şekilde yaydığı için çok da güzel pişiriyor lavaşları. Gördüğünüz gibi boncuk boncuk kabarmaya başladı. Biraz sonra diğer tavayla da pişireceğim. Daha önceki videolarımda bu tavayı kullandığım için bu tavayı nereden aldınız diye çok sorular geldi. Ben de bu şekilde bir video hazırlamak istedim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Gayet güzel pişiyor gördüğünüz gibi. Çok güzel kabarıyor. Ben çok memnunum. 3 yıldır kullanıyorum. İlla ki mutfağımda olmalı mı diye sorarsanız arkadaşlar bence olmalı. Çünkü çok kullanışlı bir tava. Ben ekmek tarzı yufka ekmek, gözleme, katmer hepsini pişiriyorum. Hatta köfte bile pişiriyorum arkadaşlar. Çok güzel pişiyor. 3 yıldır kullanıyorum. Hiçbir sorun olmadı. Ben sizlere tavsiye ederim. Şimdi biraz sonra diğer tavaya da geçeceğim. Onun da kullanışından birazcık sizlere bahsedeceğim. Her evde bulunan klasik yapışmaz bir tava. Bununla şimdi 3 tane pişirdim. Gayet güzel pişti. Bu pişirdiklerimi kenara alıyorum ve diğerine geçiyorum.
Şimdi diğer tavayı alıyorum ocağın üzerine. Birazcık ısıttım ve açtığım ekmeği içerisine koyuyorum. Ben diğer tavaya alıştığım için bunu kullanması biraz bana zor geliyor arkadaşlar. Çünkü bunun kenarı 3 parmak kadar derin olduğu için ekmeği sermesi daha zor oluyor. Ama pişmesinde bir sorun olmuyor. Biraz ince bir yapısı var. Hızlı hızlı çevirerek pişirirseniz bunda da gayet güzel pişiyor. Sadece ekmeğin boyutu küçük oluyor ve sermesi zor oluyor. Diğer tava tabii ki daha pratik, kullanışlı. Gördüğünüz gibi bunda da gayet güzel kabardı ve pişti. Bunda da 2 tane ekmek pişirip sizlere gösteriyorum. Bakın bunu sererken gerçekten ben zorlanıyorum. Oklava ile seremediğim için elimle seriyorum. Şimdi bunu da çevire çevire pişiriyorum. Daha sonra sizlere yumuşaklığını ve büyüklüğünü, küçüklüğünü de göstereceğim. Umarım izlemekten keyif almışsınızdır arkadaşlar. Sizler için faydalı bir video olmuştur. Şimdi ekmeğimizi pişirdim. Tamamen hepsini bitirdim. Bakın ilk önce küçük tavada yaptığımı gösteriyorum. Gördüğünüz gibi diğerlerine göre biraz daha küçük ve biraz daha kalın oldu tabii ki. Ama yumuşaklığında bir sorun yok. Ben diğer tavayı kullandığım için ondan çok memnunum. Sadece karşılaştırmak için bugün bu tavayla da pişirmek istedim. Bu da gözleme tavasıyla pişirdiğim ekmek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel, yumuşacık oldu ve incecik de oldu. Bu lavaş ekmekleri et türü yemeklerle veya kahvaltıda da tüketebilirsiniz. İsterseniz dondurucuya da atıp daha sonra çıkartıp kullanabilirsiniz. Hepsini güzelce pişirdim gördüğünüz gibi. Bu arada videomun sonuna geldim arkadaşlar. Deneyecek olanlara buradan kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. Başka videolarda ve başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.